Canlar dostlar, kardeşler, ne haber? Gördüğünüz gibi Thief 2 oynuyorum. Dızlamaya başlayacağız şimdi. Bir anket yapmıştım. Cyberpunk mı, Thief 2 simülatör müydü diye. Cyberpunk kazandı ama şu anda kısıtlı bir zamanım var. Bu yüzden bunu oynayacağım. Cyberpunk'ımız da hazır. Onu geniş bir zamanda güzel bir seri yaparız beraberce. Şimdilik video hazırlamam gerekiyordu. Direkt buna girdim. Bakalım. Dızcı mülayim iş başında. Oyna. Yeni bir oyuna başla. Kolay. Yakalanma korkusu yaşamadan hırsızlık yapmak isteyenlere uygun zorluk seviyesi. Normal bildiğin hırsız muhabbeti. Her şey bir macera ama kalpten götürecek bir macera değil. Biz normalden gidelim abi. Hikaye modunu oynayacağım. Elimiz alıştıkça diğerlerinde oynarız. Bir kontrolcüyle deneyim. 2 gün öncesi.
They're coming. You have 1 minute.
Geliyorlar, bir dakikam var diye. Gelsinler abi. Aç lan. Dızla abi, dızla dızla dızla. Kim ki bunlar geliyor? Adam evin içinde. Tamam. 3 kişiler. Dünyalar uzağa gidiyor abi.
He's not here.
Gördü mü? Yok, göremedi.
Check the back garden.
Tamam, bizim araba burada. Bin abi bin. Tamam. <laughs> Tam gördüler de kaçtık. Yan kesicilik. Düzgünce yan kesicilik yapabilmek için doğrudan kişinin kendisine bakıp el simülasyonunu yeşil alana zart turt.
Ne dedi abi bura?
Alright, so you're in some deep shit. It took long enough. Look, you're my friend and all. I'll help you get out of this mess, but not for free. You have a whole criminal organization going after you. Let me think what can be done. Let's say you piss off a few people, break into a couple houses, and then you get my help. How's that? For starters, I'd go to 102 and steal some shit from there. It should be empty. Use your crowbar to get inside.
Tamam abi 102'yi patladı diyor. Orası orada okeyiz de. Vallahi. Bunun kapısı açıktı. Ne varsa götürüyoruz abi burada zaten. Avize. Al abi vazoyu al. Saati al. Oo.
Very nice. Time to sell this stuff so you can pay me, brother. Drive to Crazy Joe's Pawn Shop.
Oğlum.
He's my pal.
Borcumuz borç. İsteyip durma ya.
It's in the same neighborhood. Number's 115.
Bunlar para etmiyor muymuş lan? Head and Shoulders alak. Götür abi, götür abi. Götür abi. Tava. Güzel tavayı okuturuz. Yemek takımları iş görmez. Ver abi, çöp tenekesini de ver. İçkiyi de al. Tamam. Saati. Saat de ver. Hacı abi şunu da verirsen.
Abi şunu alsak da. Ananız. Gördü piç. Sadece şey şüphelendi ya. Polise haber vermedi herhalde. Hayırdır hacı? Üstüne lazım olmadık şeylere yolu kapatıyorsun. Tamam biz bunları bir okutalım. Sıkıntı abi. Öbür diğer Thief oyununda telif geliyordu sürekli. O nasıl bir ses lan? Hepsini okutu abi. Oo. Tamam. Aç abi.
See, that's how it goes. Keep the money. It'll be rent for your new hideout. I need something from 104, and to break in there, we need a drone. It happens the guy from 103 ordered a drone recently. Learn how to mark people. We have to find out when he goes to work.
Deli Joe'nun mekanına hoş geldin. Ne varsa alırım. Öyle her şeyi de almam ama. Çantamallar tercihindir. Satmak istediğin büyük eşyaları yere bırakıp benimle konuşman yeterli. He. Televizyon gibi. Deminki. Şimdi abi bizim normal fiyatın 3 katı. Bugünün şahane teklifi. 104 numarayı patlatacağız ama onun için drone gerekli. 103 numaradaki adam drone vermiş. Sipariş vermiş.
Şimdi abi 100, 106, 105, 103. Bizim 103'teki adamı izlememiz lazım. İşe kaçta gidiyorsa o gittikten sonra eve gireceğiz. Tamam, şöyle yakına bir yere indireyim abi. Yetenekler. İşaretleme yeteneği öğren. Öğrenildi, tamam.
All right, I bet he's somewhere visible at 3 p.m., 1500 military time. Wait it out in the parking lot, and then go to the spot I marked for you.
Tamam. Saat 15'te işaretlenmiş noktaya git diyor. Saat kaç abi? Tamam, saat gelmiş. Biz arabamıza binelim abi. İşaretlenmiş noktaya git. Tam burayı işaretledi.
Aha!
Have you got eyes on him?
Oğlum zaten aynı yerinde duruyorum ya.
Mark his ass so we know when he's out.
Rutinini öğrenmek için 103 numaradaki ev sakinini işaretle. Tamam, işaretledim.
All right, now do some planning. You'll see his next destinations. It's a very handy skill.
Tamam, o gidince dalacağız mı abi?
Şu anda tehlikede. Yani tehlikeli girmek. Right düğmesine bas. Planlama modu.
See, that saved you the need of going through the journal. My sources say he leaves the house at 5 p.m. There's a problem, though. You can't break in with the crowbar because the guy has a sound alarm. It'll be triggered. You gotta learn lockpicking. Drive to your new hideout and check the computer. I have a task for you which will gain you some more experience.
Oo, buraya giremeyiz. Burada adamın ses dedektörü var. O yüzden levyeyle giremiyoruz. Şey yapacağız. Lockpick. Yaparız abi. Şimdi saklanma yerimize gidip aç abi. Nerede bizim saklanma yerimiz? Bölgeden uzaklaş ve saklanma yerine git diyor. Tamam. Herhangi bir haritadan çıksam oluyordu herhalde. Şöyle. Tamam, saklanma yerine git. Abi ne arıyorsun sen? İşi gücü yok adamın.
Ain't this house nice? Just pay me the rent weekly and you're fine. When you get some cash, you can do repairs on House Renovator. Go to the computer. I have to show you around in your new world.
Eyvallah reis. Şurada ne abi? Para var burada. Bura benim evim şimdi. Mücevher araçları. Hackleme. Tam burada hack yapacağız.
Check out Steel Gear. As you gain experience, better tools will become available to you.
<laughs> Benim Steam'deki resmim. Gerekli seviye kilitleşme 1 diyor. Casus kamera. Gürültü tesisi, köpek eti.
On Rob Tips, you can buy information about houses, loot locations, security cameras, tenant routines, etc. Gather all information about 102, free of charge.
Bunları alamıyoruz mu daha? Kilidi açma seviyesi 1. Geri abi. 102.
Check out Black Bay. Go to hell, neighbor. Like I said before, you need more experience before you can learn lockpicking. Accept the job at 102.
He, buradan işi kabul edeceğiz. Şuradan. Pencereyi tahrip et. Birkaç şeyi parçala.
Good, you get the hang of it. You can browse other websites. There are plenty, but not crucial for us now. Get off the PC when you're ready.
O delil yerleştir. Fotoğraf. Tamam. Bayağı görev var abi. Nasıl bir internet sitesiymiş lan burası? Mutfak. Dur abi şimdi onlar bizim için lüks. Bana şu lazım. Cam kesici. Tamam.
When you steal things and complete jobs, you get experience.
Hırsızlık yaparak bir işaretleme tamamlayarak tecrübe kazanırsın. Yeterli tecrübe girmek için ihtiyacın olacak.
With enough experience, you can learn new skills, such as lockpicking, which is needed to break into 103. Get to 102 and complete the job you just accepted. Should be rather easy.
Yani şey diyor. Dur abi şöyle. Sabaha kadar uyu ya. 103'e girmek için biraz daha tecrübe puanı gerekiyor. O yüzden de 102'ye gidip tamam. Bu ne abi? Yağmur mu başladı? O büyük kasalar stetoskop istiyor. Tamam. 16 da burada. Bayağı kapsamlı ya. Öyle basit gibi görünüyor oyun. Şimdi kardeş sen bizi 102'ye gidelim biz şuradan.
102 zaten abonman evi gibi oldu. Burayı kapatmışlar yalnız yine. Ama pencereyi tahrip et, birkaç şeyi parçala. Görevler onlar. Abi şimdi...
That dingus next door called the cops. Hide in the dumpster or something.
Lan yakalandık lan, yakalandık lan.
Freeze!
<laughs> Nasıl? Ha, devam. Tamam. Neyse gençler, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ufaktan ufaktan ben de öğreneyim yani, tam bir şey yapamadım. Hareket bulanıklığını kapalı hale getir diyor. Bir sonraki Thief Simulator 2 oyunumuzda görüşmek üzere. Oyunla ilgili ipucu, öneri falan filan işte varsa yorum kısmına yazarsınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dızcı mülayim iş başında diyor.